Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sohbet ediyoruz. Arkadaşlar, kuzenim Tokat'ta olduğu için beraber kart açılımı yapardık ama yapamıyoruz. Bugün bugün sizlerle sohbet edelim. Nasıl, kanalımı beğendiniz mi? Videolarımı beğendiniz mi? Ee, videolarımı beğenmediyseniz sıkıntı yok. Yeni videolar falan ekleyeceğim. Videolarda falan çekeceğim. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız peki? Hmm, okullarınız nasıl geçiyor? İyi mi geçiyor? Benim vallahi iyi gidiyor vallahi. Arkadaşlar, kuzenim de burada olsaydı beraber video video falan çekerdik ama olmadığı için ben kendim çekiyorum. Babaannem burada olduğu için e, tek başıma çekmek zorunda kalıyorum. E, ne yapıyoruz bugün size? Sohbet ediyoruz. E, bir şey yap bir şey yapamadığım için size sohbet edeceğim. E, arkadaşlar e, bazı bazı kanallar, ben bazı kanalları izliyorum ama bayağı güzel. Yani YouTube'da bayağı güzel videolar videoları var ama hem komik hem güzel. Arkadaşlar mükemmel, yani mükemmel yani. Mete Kayagil mesela, onu çok seviyorum izlemeyi. Siz de seviyorsanız yoruma like atmayı unutmayın. Ee, artık bir yirmi abone olalım artık, değil mi? Bir yirmi abone olalım. otuza da geçeriz artık. Ee, şu an on aboneyim. Bir on daha on, bir on kişi daha olsun olalım. Arkadaşlar e, bazı kanallarda böyle plaket plaket alıyorlar ya, aldıkları için çok sevinmişlerdir. Biz de bayağı böyle alırsak biz de plaket kazanabiliriz. Çünkü daha yeni açtık kanalımızı. Poyraz da, yani kuzenim de daha yeni açtı. Ee, o da şu an on iki abone. Ben de on aboneyim. Onu geçmem için bir üç sayı ya da birkaç kere bir sayı lazım. Arkadaşlar e, videolarımda çok edit paylaşıyorum. Birazcık da video paylaşayım dedim. Sizi kırmayayım, bir videoda kart açılımı oldu. Şimdi ben paylaşıyorum. E, kuzenim acaba ne yapıyor Tokat'ta? Video mu çekiyor, story mi atıyor, edit mi yapıyor? Hiç bilmiyorum. E, neydi onun adı? Arkadaşlar e, şey neydi onun adı? Daha kart açılımı devamını istiyorsanız yorumlara like bırakın. Gene kart açacağım sizlerle. Kart açmayı hiç bırakmayacağım. Arkadaşlar Galatasaray imzalı o şey çıkarsa alacağım. Bir de Pokemon alırım. Ama onları alırsam Pokemon'ları çok seviyorum ya. Pokemon'lar iyi olduğu için bayağı iyi. Arkadaşlar dün bu arada dün ne aşı maşı vuruldum. Herkes yoruma geçmiş olsun yazsınlar. Ee, çok yani çok acımadı. Babam vurdu iğneyi. Hiç acımadı ama biraz acıyacak dedi. Biraz bayağı acıyor arkadaşlar.
Ee, herkes yoruma şey yazsın. Rüzgar abi geçmiş olsun yazsın. Neyse bu konuyu boş verelim. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Siz de o yorumlara yazın. dört mü beş mi aldım? Ben beşe gidiyorum. Arkadaşlar e, neydi? Liseye gidenlere başarılar diyorum. Sınavlarına başarılar diyorum. Biz de daha yeni okullara başladık. Burada videoyu kapatıyorum. Ee, yarın belki video çekerim, belki çekmem. Story, edit falan atarım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.